Yaz hastalıkları denince akla özellikle tabii ki yazın havanın sıcak olmasından kaynaklanan, sıcaktan ve güneşten kaynaklanan hastalıklar aklımıza geliyor. Bunun yanı sıra yazın sineklerin, böceklerin artması dolayısıyla onlardan bize bulaşan hastalıklar veya onların neden olduğu hastalıklar da tabii yine yazın en çok görülen hastalıklardan. Bunun dışında deniz ve havuz dolayısıyla özellikle yazın denizden ve havuzdan bulaşan hastalıklar da tabii ki artma gösteriyor. Havanın sıcak olması besinlerin daha çabuk bozulmasına ve besinlerden bulaşan mide bağırsak enfeksiyonlarının artmasına da yine yaz aylarında tabii ki rastlıyoruz. Biraz önce sineklerden bahsetmiştik. Sineklerin özellikle pisliği, kiri taşıması ve bunların çeşitli yerlere konarak onların taşıdığı mikropların bize bulaşması da yine mide bağırsak hastalıklarını arttırıyor. Bu nedenle bu saydığımız hastalıklar özellikle yazın ciddi artış gösteriyorlar. Bunlara ek olarak tabii bizim serinlememizi ve soğumamızı sağlayan klimalar da var. Bu nedenle özellikle yazın havanın çok sıcak olduğu dönemlerde klimaların devreye girmesi klimalardan bulaşan hastalıkların da artmasına neden oluyor.